Selamun aleyküm, izleyiciler. Neline, Neline. Bugünkü tartışma konumuz basit ve kısa olacak çünkü Kuruluş Osman'ın yüz seksen beşinci bölümünün ikinci fragmanını ve gelecek bölümde neler olacağını konuşacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Neline, Neline, Alaeddin ve Gonca ne yapıyor ve başarılı olacaklar mı? Neline, Alaeddin, Gonca ve Bala, Sofya'nın kalesine gizlice girecekler ve amaçları Halime'yi bulmak olacak. Bu gizemi çözerken, Halime'yi bir Hristiyan olarak büyüten bir rahibenin olduğunu öğrenecekler. Daha sonra bu rahibeyi bulacaklar. Sofya, bunu öğrendikten sonra rahibeyi öldürecek, ancak ölmeden önce rahibe, Bala Hatun'a, Sofya'nın Halime'ye Poena adını verdiğini söyleyecek. Neline, Neline. Bana göre, Sofya bundan sonra Halime'yi obadan geri çağıracak ki Bala, Poena'nın aslında Halime olduğunu öğrenmesin veya Poena, gerçekte Halime olduğunu fark etmesin. Neline, Neline. Halime ve Bala sahnesi gerçekten gerçek mi? Neline. Bence Bala ve Halime sahnesi gerçek değil. Bu sadece bir rüya sahnesi olabilir çünkü Kuruluş Osman altıncı sezonda neredeyse her bölümde bir rüya sahnesi oluyor. Ayrıca, bu sahne sadece fragman için çekilmiş olabilir, böylece izleyiciler heyecanlanır. Bu daha önce iki kez oldu, Neline, Neline. Kayı obası zehirlendiğinde Halime yere uzanmıştı ve Bala Hatun'a anne diye seslenmişti. Neline. Osman Bey ve Halime bir mağaradayken, Halime Osman Bey'e baba demişti. Neline. Ulugan ölecek mi? Neline. Evet, Ulugan ölecek çünkü dizide yeni bir Moğol kötü karakteri var ve bu yüzden Ulugan'a artık gerek yok. Zaten Ulugan'ın oyuncusu sadece konuk oyuncuydu ve diziden ayrıldığı kesinleşti. Neline, Neline. Osman gerçekten Esenbike'ye karşı duracak mı? Eski karakterlerden biri, örneğin Malhun, diziye geri dönecek mi? Neline. Evet, Osman Bey bir sonraki bölümde Esenbike'ye karşı duracak ve ayrıca Orhan ile Sargun'un rekabetinin başladığını göreceğiz. Neline, Neline. Ancak, şu an için eski karakterlerin geri dönme ihtimali yok. Malhun Hatun'un oyuncusu Yıldız Çağrı Atiksoy, Instagram hesabında geri dönmeyeceğini açıkladı. Kendisi şu sözleri söyledi, Neline. Bana göre, Malhun'un hikayesi sona erdi ve onun geri gelmesine gerek yok. Bu yüzden hayır, dönmeyeceğim. Neline, Neline. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın, çünkü bu bizim için çok önemli. Neline, Neline. Sizce bir sonraki bölümde neler olacak? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Neline, Neline. Allah'a emanet olun.